Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Topu yavaşça yuvarlıyor. Güzel şut. Savunmaya çekildi. İyi kurtardı. Durum iki sıfır. Oradan golü var. Yerden sert vuruş. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafa vuruşu geldi. Güzel çıkardı. Direkt. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Maçı yarıladık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Beraberlik için baskı var. Direğe çarptı. Maçın son otuz saniyesi. Kaleye baktı ve şut. Skor üç bir. Akıl dolu bir vuruş. Yukarıdan gol peşinde. Vurdu ve gol. Ayağının içiyle vurdu. Müthiş karşıladı. Golü üstten arıyor. Maç çok heyecanlı gidiyor. Ceza sahasına doğru. Maçta son anlar. Hakem son saniyelerde kale... Maç sona erdi. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele.